Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizler izleyen çok kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Çankırı Kurşunlu Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Çankırılı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde toplamda 150 konutumuz, 302 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizi Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Kura programına başlıyoruz. 157 numaralı hak sahibi GK4 blok 2. kat 12 numaralı daire. 134 numaralı hak sahibi GK4 blok 3. kat 16 numaralı daire. 114 numaralı hak sahibi GB1 blok 4. kat 20 numaralı daire. 148 numaralı hak sahibi GB1 blok 2. kat 9 numaralı daire. 207 numaralı hak sahibi GB2 blok 4. kat 18 numaralı daire. 183 numaralı hak sahibi GB4 blok 2. kat 12 numaralı daire. 158 numaralı hak sahibi GB4 blok 3. kat 14 numaralı daire.
289 numaralı hak sahibi GK1 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire.
173.
173 numaralı hak sahibi GB4 blok zemin kat 3 numaralı daire.
58.
58 numaralı hak sahibi GB4 blok 1. kat 6 numaralı daire.
75.
75 numaralı hak sahibi GK1 blok 2. kat 11 numaralı daire.
81.
81 numaralı hak sahibi GK2 blok 2. kat 11 numaralı daire.
250.
250 numaralı hak sahibi GB1 blok 1. kat 7 numaralı daire.
286.
286 numaralı hak sahibi GB1 blok 3. kat 15 numaralı daire.
254.
254 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. kat 7 numaralı daire.
219.
219 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire.
40.
40 numaralı hak sahibi GK2 blok zemin kat 6 numaralı daire.
291.
291 numaralı hak sahibi GB1 blok 1. kat 6 numaralı daire.
162.
162 numaralı hak sahibi GB3 blok 2. kat 11 numaralı daire.
222.
222 numaralı hak sahibi GB1 blok 2. kat 10 numaralı daire.
115.
115 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. kat 9 numaralı daire.
46.
46 numaralı hak sahibi GB4 blok 1. kat 5 numaralı daire.
242.
242 numaralı hak sahibi GB1 blok zemin kat 3 numaralı daire.
147.
147 numaralı hak sahibi GK1 blok 1. kat 9 numaralı daire.
300.
300 numaralı hak sahibi GK1 blok zemin kat 4 numaralı daire.
50.
50 numaralı hak sahibi GB4 blok 3. kat 16 numaralı daire.
179.
179 numaralı hak sahibi GK2 blok 3. kat 16 numaralı daire.
210.
210 numaralı hak sahibi GK2 blok 3. kat 18 numaralı daire.
255.
255 numaralı hak sahibi GK2 blok zemin kat 3 numaralı daire.
29.
29 numaralı hak sahibi GB4 blok 1. kat 7 numaralı daire.
71.
71 numaralı hak sahibi GB1 blok 2. kat 11 numaralı daire.
127.
127 numaralı hak sahibi GK1 blok 2. kat 13 numaralı daire.
199.
199 numaralı hak sahibi GB3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
216.
216 numaralı hak sahibi GB1 blok zemin kat 4 numaralı daire.
144.
144 numaralı hak sahibi GK4 blok 2. kat 11 numaralı daire.
13.
13 numaralı hak sahibi GK1 blok 3. kat 14 numaralı daire.
213.
213 numaralı hak sahibi GB3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
172.
272 numaralı hak sahibi GB3 blok 1. kat 7 numaralı daire.
235.
235 numaralı hak sahibi GB1 blok 1. kat 8 numaralı daire.
217.
217 numaralı hak sahibi GB2 blok 4. kat 20 numaralı daire.
32.
32 numaralı hak sahibi GK1 blok zemin kat 3 numaralı daire.
26.
26 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire.
156.
156 numaralı hak sahibi GB2 blok 1. kat 5 numaralı daire.
135.
135 numaralı hak sahibi GB3 blok 3. kat 18, 16 numaralı daire.
7.
7 numaralı hak sahibi GB2 blok 2. kat 10 numaralı daire.
6.
6 numaralı hak sahibi GB3 blok 3. kat 14 numaralı daire.
129.
129 numaralı hak sahibi GB3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
292.
292 numaralı hak sahibi GB1 blok zemin kat 1 numaralı daire.
214.
214 numaralı hak sahibi GB1 blok 4. kat 18 numaralı daire.
241.
241 numaralı hak sahibi GK4 blok zemin kat 4 numaralı daire.
151.
151 numaralı hak sahibi GB2 blok zemin kat 1 numaralı daire.
31.
31 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. kat 9 numaralı daire.
5.
5 numaralı hak sahibi GK3 blok zemin kat 6 numaralı daire.
25.
25 numaralı hak sahibi GK4 blok 3. kat 14 numaralı daire.
174.
174 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. kat 9 numaralı daire.
165.
165 numaralı hak sahibi GK2 blok 2. kat 12 numaralı daire.
175.
175 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. kat 8 numaralı daire.
37.
37 numaralı hak sahibi GK1 blok 2. kat 10 numaralı daire.
200.
200 numaralı hak sahibi GB1 blok 3. kat 14 numaralı daire.
20.
20 numaralı hak sahibi GB4 blok 4. kat 17 numaralı daire.
12.
12 numaralı hak sahibi GB2 blok 4. kat 19 numaralı daire.
113.
113 numaralı hak sahibi GB3 blok 2. kat 10 numaralı daire.
66.
66 numaralı hak sahibi GK3 blok 2. kat 11 numaralı daire.
193.
193 numaralı hak sahibi GB2 blok 4. kat 17 numaralı daire.
43.
43 numaralı hak sahibi GK1 blok 1. kat 6 numaralı daire.
145.
145 numaralı hak sahibi GK3 blok 3. kat 16 numaralı daire.
204.
204 numaralı hak sahibi GK4 blok 3. kat 15 numaralı daire.
41.
41 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. bodrum kat 1 numaralı daire.
230.
230 numaralı hak sahibi GB3 blok 2. kat 9 numaralı daire.
239.
239 numaralı hak sahibi GB2 blok 1. kat 8 numaralı daire.
139.
139 numaralı hak sahibi GK3 blok 3. kat 15 numaralı daire.
73.
73 numaralı hak sahibi GB2 blok 1. kat 6 numaralı daire.
184.
184 numaralı hak sahibi GB1 blok 4. kat 19 numaralı daire.
78.
78 numaralı hak sahibi GB3 blok 4. kat 20 numaralı daire.
99.
99 numaralı hak sahibi GB4 blok 4. kat 20 numaralı daire.
267.
267 numaralı hak sahibi GK1 blok zemin kat 5 numaralı daire.
209.
209 numaralı hak sahibi GK1 blok 3. kat 16 numaralı daire.
130.
130 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
226.
226 numaralı hak sahibi GB4 blok 2. kat 10 numaralı daire.
270.
170 numaralı hak sahibi GK2 blok 2. kat 13 numaralı daire.
281.
281 numaralı hak sahibi GB1 blok 3. kat 16 numaralı daire.
125.
125 numaralı hak sahibi GK2 blok zemin kat 4 numaralı daire.
9.
9 numaralı hak sahibi GK3 blok zemin kat 3 numaralı daire.
227.
227 numaralı hak sahibi GB3 blok 3. kat 13 numaralı daire.
110.
110 numaralı hak sahibi GB2 blok 3. kat 16 numaralı daire.
288.
288 numaralı hak sahibi GK1 blok 1. kat 7 numaralı daire.
94.
94 numaralı hak sahibi GB3 blok zemin kat 3 numaralı daire.
301.
301 numaralı hak sahibi GB3 blok 3. kat 15 numaralı daire.
262.
262 numaralı hak sahibi GK1 blok 1. kat 8 numaralı daire.
8.
8 numaralı hak sahibi GK3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
279.
279 numaralı hak sahibi GB3 blok 1. kat 5 numaralı daire.
90.
90 numaralı hak sahibi GB2 blok 2. kat 12 numaralı daire.
28.
28 numaralı hak sahibi GB1 blok 4. kat 17 numaralı daire.
205.
205 numaralı hak sahibi GB4 blok zemin kat 2 numaralı daire.
80.
80 numaralı hak sahibi GB1 blok zemin kat 2 numaralı daire.
282.
282 numaralı hak sahibi GB4 blok zemin kat 1 numaralı daire.
35.
35 numaralı hak sahibi GK4 blok 2. kat 10 numaralı daire.
215,
215 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. Bodrum kat 2 numaralı daire.
167,
167 numaralı hak sahibi GK4 blok zemin kat 3 numaralı daire.
163,
163 numaralı hak sahibi GB2 blok zemin kat 2 numaralı daire.
120,
120 numaralı hak sahibi GK2 blok 3. kat 17 numaralı daire.
67,
67 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. kat 8 numaralı daire.
295,
295 numaralı hak sahibi GK1 blok 3. kat 17 numaralı daire.
277,
277 numaralı hak sahibi GB4 blok 3. kat 13 numaralı daire.
36,
36 numaralı hak sahibi GK4 blok 2. kat 13 numaralı daire.
140,
140 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. kat 7 numaralı daire.
256,
256 numaralı hak sahibi GK1 blok 2. kat 12 numaralı daire.
86,
86 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. kat 10 numaralı daire.
190,
190 numaralı hak sahibi GK2 blok 1. Bodrum kat 2 numaralı daire.
234,
234 numaralı hak sahibi GK4 blok zemin kat 2 numaralı daire.
101,
101 numaralı hak sahibi GB4 blok 3. kat 15 numaralı daire.
164,
164 numaralı hak sahibi GB3 blok 1. kat 6 numaralı daire.
166,
166 numaralı hak sahibi GB1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
27,
27 numaralı hak sahibi GK2 blok 2. kat 14 numaralı daire.
225,
225 numaralı hak sahibi GB4 blok 2. kat 9 numaralı daire.
259,
259 numaralı hak sahibi GB3 blok zemin kat 2 numaralı daire.
143,
143 numaralı hak sahibi GK3 blok 3. kat 18 numaralı daire.
206,
206 numaralı hak sahibi GB4 blok 2. kat 11 numaralı daire.
87,
87 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. kat 7 numaralı daire.
284,
284 numaralı hak sahibi GB2 blok 3. kat 15 numaralı daire.
22,
22 numaralı hak sahibi GB4 blok 4. kat 19 numaralı daire.
124,
124 numaralı hak sahibi GK3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
293,
293 numaralı hak sahibi GB2 blok zemin kat 4 numaralı daire.
138,
138 numaralı hak sahibi GB4 blok zemin kat 4 numaralı daire.
116,
116 numaralı hak sahibi GK3 blok 1. kat 10 numaralı daire.
76.
176 numaralı hak sahibi GB4 blok 1. kat 8 numaralı daire.
285.
285 numaralı hak sahibi GB2 blok 2. kat 9 numaralı daire.
270.
270 numaralı hak sahibi GB2 blok zemin kat 3 numaralı daire.
155.
155 numaralı hak sahibi GB3 blok zemin kat 1 numaralı daire.
228.
228 numaralı hak sahibi GK1 blok zemin kat 2 numaralı daire.
201.
201 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. kat 6 numaralı daire.
198.
198 numaralı hak sahibi GB2 blok 2. kat 11 numaralı daire.
16.
16 numaralı hak sahibi GB1 blok 1. kat 5 numaralı daire.
194.
194 numaralı hak sahibi GB1 blok 2. kat 12 numaralı daire.
253.
253 numaralı hak sahibi GB2 blok 3. kat 14 numaralı daire.
120.
220 numaralı hak sahibi GB3 blok 4. kat 17 numaralı daire.
98.
98 numaralı hak sahibi GB4 blok 4. kat 18 numaralı daire.
93.
93 numaralı hak sahibi GK3 blok 3. kat 17 numaralı daire.
97.
97 numaralı hak sahibi GB3 blok 4. kat 18 numaralı daire.
178.
178 numaralı hak sahibi GK1 blok 3. kat 15 numaralı daire.
182.
182 numaralı hak sahibi GK3 blok 2. kat 13 numaralı daire.
229.
229 numaralı hak sahibi GK2 blok zemin kat 5 numaralı daire.
159.
159 numaralı hak sahibi GK4 blok 3. kat 17 numaralı daire.
49.
49 numaralı hak sahibi GK3 blok 2. kat 14 numaralı daire.
212.
212 numaralı hak sahibi GK4 blok zemin kat 5 numaralı daire.
298.
298 numaralı hak sahibi GB3 blok 4. kat 19 numaralı daire.
108.
108 numaralı hak sahibi GK3 blok zemin kat 5 numaralı daire.
168.
168 numaralı hak sahibi GB2 blok 3. kat 13 numaralı daire.
191.
191 numaralı hak sahibi GB2 blok 1. kat 7 numaralı daire.
42.
Ve son hak sahibimiz 42 numaralı hak sahibi GK2 blok 3. kat 15 numaralı daire oldu. Değerli Çankırılı hemşehrilerimiz, Çankırı Kurşunlu Toplu Konut Projesi hak sahipleri konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.